Ay yok.
Arkadaşlar günaydın, biz Hamburg'dayız. Hava buz gibi, saat daha 7.30 olduğu için de olabilir. İnşallah öğlene kadar ısınır, yoksa yani donacağız, ben anlamadım. Şimdi burası full Türk yani şu anlık. Gördüğümüz her şey Türk ve sabah bir şeyler oldu ama şu an çok bahsedemiyorum. İnşallah sonra. Ya daha olayları <laughs> anlatamadan <laughs> heyecanlandım. Arkadaşlar cevizli sucuk bulduk. <laughs> Çok mutluyuz gerçekten. <laughs> Şu anda Gay Caddesi'nde cevizli sucuk <laughs> yiyerek yürüyoruz. Çok güzel canım Türkiye'm. Arkadaşlar Türk markete girdik. Durun, burada Türk bir şey var mı? Neyse her şey Türk aslında. Yani başka şeyler de var da. Güzel güzel. Şimdi birazcık şehir merkezine doğru yürüyoruz yavaş yavaş. Hani birazcık geldik. Şöyle arkamızdaki binalardan anlayabilirsiniz ama burası neymiş bu arada, güzelmiş, gibilere falan bakın. Yani şu an buradaki ilk gözlemimiz aşırı olumsuz yani.
Evet.
Çok kötü bir yer yani. <laughs> Gerçekten Türkiye şu an bundan kat ve kat iyi bence yani. Bu kadar yok Türkiye'de. Böyle bir ortam yok yani Türkiye'de.
Ya İstanbul'da vardır ya.
İzmit'te bu kadar yok en azından.
İzmit'te kesinlikle yoktur. <laughs>
Gerçekten çok fena arkadaşlar. Böyle rahat yürüyemiyorsun yani. Ayrı bir garipler yani. Korktum biraz açıkçası.
Evet. Yani ürkütücüydü.
Evet. Ama Türk markete girdik. Orası bak bir hoştu cevizli sucuğumuzla. <laughs> Şimdi parka gidip yiyeceğiz. Burası bisiklet yolu mu sence?
Fark etmiyordur bence.
Bisiklet yollarından yürümeye korkuyoruz çünkü dün Amsterdam'da üstümüze üstümüze sürdüler. <laughs> Hani tamam geçmiyoruz ama mesela ortak bir yolda geçmemiz gerekince üstüme üstüme sürüyor. Ne kornasını çalıyor.
Kunsthalle.
Bakın. I don't believe in dinosaurs. Burası bir sanat müzesiymiş arkadaşlar burada. 3 binası var dediler. Acaba arkamızdaki de ikinci binası mı? Yoksa bunun arkasında mı kaldı diğer binalar? Bilmiyoruz. Bunu merdivenler var bunun şurasında. Üstünde de yazıyor ki arkadaşlar bu bir artwork'tür. Merdivenler düşündüğünüzden daha yüksek olabilir, haberiniz olsun diyor da. Şuradaki aileyi görüyor musunuz? Bunlar ne ailesi? Cidden ben bu hayvanın adını bilmiyor muyum?
Karşıya mı geçecekler?
Buradan karşıya geçecekler, çok komik bu arada.
Şöyle.
Bu hayvan ördek mi kaz mı ne bunlar, ben hala anlamadım. Bazı mesela şu en baştaki baba herhalde aşırı büyük. Bunu dediğime inanamıyorum ama burası Prag'a benziyor.
Gideriz ki.
Bakın buranın yakınına geldik. Gerçekten Prag'a benzettim ya kule mule. Saat 9.30, 9.30'a yaklaşıyor. Biz işte hani görebileceğimiz yerlere geliyoruz. Şu anda Plant und Blumen'e geldik. Burası çiçek, yani bir park yani. Kocaman bir park. Neredesin? Gittin. Bu tarafa gelmen gerekiyor. Neyse böyle kocaman bir park. <laughs> Ve gezeceğiz.
Geldim.
Hoşça. Arkadaşlar Algida'nın her yerde adı farklı. Belçika'da 3 harfli bir şey. Burada da Langness. Yani çözemedim neden böyle. Bakın burada spalar -5 <laughs> derecede su savaşı yapıyor. Bunlar deli. Böyle de park var burada. Şimdi arkalara gideceğim.
Eksi 5 değil, 20.
<laughs> -20 derecede.
<laughs> Eksi 20.
<laughs> Su savaşı yapıyor. Ama sular akabiliyor. Donmadı. <laughs> Her yer böyle çiçek dolu. Çok tatlı bir yer. O kadar güzel bir bahçe ki. Arkama bakın, cennette gibi hissediyorum yani.
Cidden ha.
Hayalim cennet böyle olurdu muhtemelen. Baksana. Akarsuyu bile var. Sincap geliyor, sincap. Gel. Bu çiçek yeri çok güzeldi. Sonra oradan çıktık, yine başka bir bahçe gösteriyordu ama biz zaten bahçeyi ben bayağı uzun gezdiğimiz için bir daha bahçe gezmek istemedik.
Mükemmel.
O yüzden oraya gitmedik. Şu anda buranın Hollanda'nın Red Light District'i gibi olan yerindeyiz. Burası da işte barlarıyla, yine o tarz yerleriyle ünlüymüş ama
O kadar güzel değil.
o kadar değil, hiç güzel <laughs> değil bence yani. Ne alaka, bu ne böyle?
Belki akşam daha güzel olur.
Yani evet, akşam da bakarız bir kere. Çünkü Red Light de bizi akşam çok bayağı etkiledi yani.
Evet.
Ama şu an burası bir de biraz böyle kanka yanından seni aldılar sandım, bir anda gitti. <laughs> Burada birazcık <laughs> Hollanda'ya benzeme, Rotterdam'a benzeme çabası sezdim o arkadaki binalarda.
Mükemmel.
Ama yok, olmamış, burada tutmuyor. Bence olmamış hiç. Arkadaşlar Döner Factory diye bir yere geldik. Umarım güzel ve doyurur bizi. Kolalarımızı, evet, çalışanlar Türk.
Çalışanlar Türk.
Heyecanlıyız. Arkadaşlar Kaan'ınki böyle geldi. Benimki de böyle geldi. İlk gözlemim tavuğunun az, ay etinin işte az olduğu. O kadar büyük bir mimari facia ki yani çok kötü ya. Ya burası bazı Türkiye'nin bazı caddelerine benziyor değil mi? Gerçekten çok fena yani, çok kötü.
Belli.
Bugün arkadaşlar manzaraya geldik, bu bile çirkin.
<laughs>
Böyle bir yere geldik. <laughs> Burası neydi? Bir şey tüneli. Eben tüneli mi öyle bir şeymiş.
Yazıyor işte abi.
Ha, Elbtunnel işte. Arkadaşlar bunun içine sergiler mergiler yapıyormuş işte. Historik, tarihsel bir şey. Çok da önemli değil bence. Zaten burası o kadar çirkin ki. <laughs> Birazcık <laughs> Bakayım nem kokuyor. Böyle yani duvarlarda şeyler var. <laughs> Benim Hamburg nefretim bitmez arkadaşlar. Bu bina şu. Biz bunun full ortasından yürüdük. Zaten açtım orada da kamera. Yani Hamburg kadar boş bir şehir görmedim ben.
<laughs> Güzel bir representatif Hamburg için.
<laughs> Yani <laughs> ne demiştim bir dakika. Ben az önce demiştim ki burayı en iyi anlatan ifade kullandım ama ne kullandım? Genel olarak bakın yani bakın şöyle bir 360 yapıyorum ve hiçbir şey yok yani bu şehirde. Gerçekten çok kötü.
Yani evet, boş.
Evet, <laughs> niye geldim? Burada yürümek de o kadar zevk aldı ki. <laughs> Bir tur da geri yürüyelim dedik. <laughs> 2 kilometre. Öyle güzel yürüyoruz yani gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yok içeride. <laughs> Soğuk. <laughs> Ya gerçekten bu kadar kötü gömdüm, çok gömdüm ama gerçekten hiç övülecek bir yanı yok. Övülecek tek şey çiçek bahçesiydi.
Evet.
Yürüdük yürüdük, bayağı yürüdük ve buraya ulaştık. Bu Saint Michel Church olayı yok yani, kilise yine bakalım. Geldik, yolumuzun üstüydü. Buradan da gideceğiz başka bir church'e. Mi? Hayır. Başka bir yere. Bakın. Hamburg'da gördüğüm ikinci güzel şey bu halı gibi olan köprü. Şöyle. Başka güzel bir şey yok. Şimdi bu binaya çıkacağız biz de. Burayı kuş bakışı görelim.
Hayır, çıkmıyor.
Ne kadar çirkin olduğunu bir kere daha görelim.
Çıkmayacak.
Bu binanın adı Elbphilharmonie öyle bir şeymiş.
Islık çaldı ya.
Tamam mı? Şehrin en yüksek binası buymuş.
Yalan.
Gerçekten buymuş. Abi çok mantıksız, nasıl bu olabilir?
Evet, değil mi?
Daha yüksek vardı yani.
Ben
Bizi kimi kandırıyorlar ben anlamıyorum ya.
daha yükseğini yaparım.
Of, böyle salak bir yer yani burası, hiç beğenmedim gerçekten. Arkadaşlar bitti.
Al bak dövme videosu.
Arkadaşlar burası turistik bir caddeymiş. Girelim bakalım. İğrenç Hamburg'un sokaklarına. Kule bayağı güzelmiş aslında. Ya biz şu anda arkasındayız. Önden daha da güzel. Buralarda böyle. Şimdi bu kısımlar o kadar çirkin değil. Çok fazla aşağıladığım için birazcık buraları da göstereyim dedim. Yine buralar fena değil. Böyle bir kiliseye de geldik. Ama kapalı maalesef, içine giremiyoruz. Belediye binaları bayağı iyiymiş. Şimdi böyle bir yere geldik.
Böyle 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 böyle. Arkadaşlar bizim sabah ilk caddemiz bu caddeydi ve biz buradan böyle iğrenç diye diye gezdik. Şimdi renklenmiş bir insan da olmuş, bir daha güzel olmuş yani. Yine de Hamburg hakkındaki kararım hala olumsuz. Tamam güzel caddeleri var ama yok yani kötü, beğenmedik. Tabii ki buraya gelip ayran içmeden olmazdı. Midem yandığı için ayran içiyorum şu anda. Türk sokağındayım. Yanımda Oreo'lu <laughs> şey hepsini yiyor. <laughs>
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Ben de ayranımı içiyorum. Ben sağlıklı bir insanım.
<laughs>
Burada bu ünlü, yani buraya özel bir markaymış. O yüzden aldık. Dur şey tam değil. Al, ben de böyle içeyim. <laughs> Beğendim mi? Ay, adam işiyor. Arkadaşlar ben bu Almanya'yı hiç sevmedim gerçekten. Yani rezalet bir yer bence. Türkiye'den hiçbir farkı yok. Ne değil ne değil. 4 euro verirken bile de öyle demiyordun. <laughs> Arkadaşlar 5 dakikalık yolculuk için bile ya bir durak gideceğiz 4,20 euro istiyor, tamam mı? 4 euro 20 cent istiyor. Biz de dedik bari 3 durak gidelim yani <laughs> mantıklı olarak. <laughs> Bari değsin yani.
Binmişken, binmişken bir tur yapalım.
<laughs> Neyse şu anda Köln'e gidiyoruz yani. Otobüs terminali arkamızda. Biraz uzaktaymış. Dönüşte yürürüz belki.
<laughs>
Kahvaltımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şey Pretzel. <laughs> Ne kadar sağlıklıyız ya. Aa, muzum ve elmam da var benim. Bakın cidden cool'um bence. Pretzelim var. Kaşarlı. Güzel. Burada ünlü yani sonuçta. Bugün belki yine yeriz. Öğle yemeği <laughs> olarak. Ne yiyeceğiz? Köln Katedrali'ne geldik. Devasa bir şey. Yani. Çok büyük. Gotik bütün çantan açık Kaan. Neyse. Bina bu. Viyana'da gördüğümün aynısını kopyala yapıştır yapmışlar gibi birazcık. Güzel. Yorumsuz kaldı. Çok beğendi galiba. Bakın böyle. Arkadaşlar ben şunu hep internette görüyordum. Sonunda denk geldim. Bakın. Türkiye burada. Gerçekten bunu görmek istiyordum. Sonunda denk geldim. İçine girdik. Yani bayağı yüksek. Ama artık şey oldu. Alıştık yani aynı görüntüyü görmeye. Şaşırmıyorum.
Her şeyin Türkçesi de yazdığı için çok mutluyum.
Ben şurada.
Tamam. Bu sembol şu en yukarıdaki sembolden. Şimdi bir 15 dakika falan yürüyüp San Gereon Kilisesi'ne geldik. Şehir hakkındaki yani şu anlık görüşüm güzel. Yani Hamburg'a direkt çirkin demişim ya. Bu şu an güzel yani. Burada yürümekten keyif alıyorum. Ve sıcak hava yani bayağı sıcak. Birazdan patlayacağım sanırım. İlk inşa edilmesi 4. yüzyılda başlanmış. Yani tabii ki daha sonra işte dünya savaşları yüzünden falan yıkılmış, tekrar yenilenmiş falan ama asıl yani şeyi 4. yüzyıl ya, çok eski. Kuzu var. Kuzu kuzu. Neyse İsa ile ben yattı böyle sokağın <laughs> ortasında. Hiçbir şeyden haberi yokmuş. <laughs> Davranıyor. Böyle fotoğraf çekmek için yattı, bir daha kalkamıyor. <laughs> Galiba kalkıyor artık. <laughs> 10 saat sonra akşam oldu bakın. Ayrıca Kaan hayatımda gördüğüm en kötü fotoğrafçı. Bu kadar emeğe bu kadar kötü fotoğraf.
Abiciğim.
Dön bakayım, arkam boyandı mı?
<laughs>
Tişörtün arkası.
Yapma.
Boyanmamış tamam. Totosunu gördüm. Arkadaşlar biz iki hamiş. <laughs> Burada da Kaan'ın pozunu veren heykel. Kaan'ın telefonuna uyarı geldi kocaman Almanca. Ne oldu hakkında bir fikrimiz yok. Çok heyecanlıyız. Arkamızda da Almanya var ha böyle. Burayı şu anlık sevdim. Güzel. Hava aşırı sıcak oldu. Yani biz de sandalye aldık. Ve McDonald's'ta oturuyoruz. Burada bedava internet olduğu için çok iyi. Bakın.
Yani
Alma. <laughs> Arkadaşlar şimdi buraya özel olan şeyleri denemeye geldik. Evet, birazcık eşyalarım çok olduğu için.
diğer tarafa koysun.
Berliner yiyeceğiz ve aynen Pretzel yiyeceğiz ama Pretzel'in dışı badem kaplamalı.
Bunu Kutsel.
Bakın bu şekilde. Yine şekli aynı ama böyle kaplaması falan var. Çikolata, beyaz çikolatalı sanırım.
Şekerli.
Evet, ben tahmin etmiştim. Berlinerlerimiz de burada tatlı komasına girmelik.
<laughs>
Bakın Berlinerlerimiz de böyle. Bildiğimiz ekşi hamur kokuyor. Donat hamuru kokuyor.
Donut işte.
Aynen donat. Tamamıyla aynı donat. Reçeliyle birlikte yiyince bayağı güzel oldu.
Evet, güzel güzel. 1 euro için güzel yani.
<laughs> Rakım çekmiş. Aynen bu 1 euro bu arada. 1.35 3 tane alırsam 1 euro. Bu neydi? 2.80 miydi? Diğeri 2.80. Bakın. <laughs> Beğendin mi? Hangisi? Berliner mi? Pretzel mi? Bu. Pretzel diyor. Ben deneyeceğim de. Şimdi çok tatlı yedik ya. Bunun tadı çok gelmeyecek. O yüzden bir su içeyim. Arkadaşlar ben içini yani Kaan'la içini hiç böyle hayal etmemiştik. Bakın parça parça çıktı. Nasıl göstereyim? Netleyemiyorum ya. Influencer değilim ben. Neyse böyle şey. Milföy hamurunun içi gibi. Hatta milföy hamuru sanırım bu. Belki de milföy hamuru bu. Ama tadı güzel. Ve
Çok iyi.
bayağı güzel. Çok tatlı değil. Hatta tatlı değil.
Bir kahvenin yanında bu mükemmel olur.
Aynen aynen.
Of, evet.
Kahve gerçekten çok güzel gider. Şu an canım kahve çekti. <laughs> Arkadaşlar biz iki cool insan olduğumuz için bunları alırken siparişlerimizi Almanca verdik. Dedim ein Brezel bitte. <laughs> Sonra da danke wel diyecektim.
<laughs>
<laughs> Danke <laughs> diyerek çok güzeldi. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bu da brezelimiz. Bunlar brezel diyorlarmış da. İşte pretzel bize göre. Bunu yiyeceğiz. Pretzelimizi bölüştük. Tuzlu krakerin büyük hali değil mi?
Normal. Bir şey değil.
Bence güzel ama ben tuzlu seviyorum.
Hamur ve tuz yani.
Aynen aynen.
Hamur ve
Simit ihtiyacımı giderir.
yok be.
Giderir. İdare eder. Şimdi bunların çarşısında yürüyoruz. Buraya İstiklal benzetmesi yapmayacağım çünkü burası İstiklal'e benzemiyor. Böyle trenler geziyor. Turistleri gezdirmek için şehrin içinde. Ya güzel yer aslında burası. Biz dönüp dolaşıp bu kiliseye geliyoruz. Uzaklaşamadık bir türlü ve yorgun hissediyoruz biraz. Ve hava da gerçekten bunaltıcı sıcak olmaya başladığı için üstümüz de kalın. <laughs> Yanlış gidiyoruz. Arkadaşlar pembe limuzin. Düğüne denk geldik. Sanırım o şu arkamdaki pembe limuzin düğün arabası.
Aynen.
Değil mi?
<laughs> Orada buluşuyorlar işte.
<laughs> Komikti. Bunun bedava olduğu için bu kadar sırası olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bakmaya gidiyoruz. Burası meydan, ana cadde. Köln Hamburg'dan çok çok daha keyifli şu anda ama yorgunuz.
Sıraya girelim sıraya.
Tamam, bakacağım ne varmış ben. Bir şey olmaz, iki insan daha bekleriz yani. Az önce çektiğim meydandan 2 dakika yürüyün, yürümeyince bile, hatta yarım saniye yürüyünce böyle bir meydana geliyoruz. Burası da asıl ana meydanmış. Bizim orta bahçede deniz yok ki.
Yukarıdakilerin hepsi dedim. Deniz demedim.
Hem tetiklendin hem öldün. Arkadaşlar Kaan burayı Orta Bahçe'ye benzetti.
<laughs> Şey dedim ya bizim orta bahçede. <laughs>
Şu an burada böyle bir yer olması Köln'e benden artı bir puan kazandırdı bu arada.
Evet.
Burada yürümek keyifli çünkü ama bence yanlış yerde yürüyoruz. Şurada yürüyelim daha güzel olur. Burada şimdi köprüye gidiyoruz. Şu arkamda görmüş olduğunuz köprüye. Orada anlatacağım. Şimdi köprüden geçebilmek için bu merdivenleri çıkacağız. Vallahi de billahi de benim burası hoşuma gitti bak şu an. Arkadaşlar bu köprü boyunca bu şekilde kilitlerle dolu olduğu için ağırlığından çökme tehlikesi bulunuyormuş. Ve yıkılma kararı alınmış, yıkılmasına karar alınmış. Ama halktan çok büyük bir tepki görünce yani yıkılmamasını istemişler. Bu köprü yıkılmamış ama arkasında böyle asma kilit dolu yani bütün köprü boyunca. Gideceğim, göreceğiz şimdi. Yine işeyen biri falan yani bu dün de gördük, bugün de gördük. Yeter artık yani. Tam diyorum ki artı bir puan aldı, yine eksi bire düşüyor. Ben niye işeyen birilerini görüyorum sokakta? Son durağa yaklaşık da şu binayı, yanlışlıkla şu binayı eklemişim. Ofismiş burası da, modern modern öyle bir şeyler diye. Oraya gitmeyiz ama köprüden bir yürüyelim ya. Görelim yani. Bu arada nereye gidersek gidelim arkamızda da şu var. Şuraya bakın. Bütün köprü boyunca var. Arkadaşlar burası yalnız yemek yiyenler için <laughs> göster istersen. Oraları hep internette görüyordum yalnız yemek yiyenleri, üzülüyordum. Şimdi ben öyleyim. <laughs> Karşımda kimse yok. Yanımda var. Arkadaşlar arkamızda Köln Katedrali varken buradaki yani tek turistik yer denilebilir bence. Bir de köprü var. En turistik bunlar yani.
Evet.
Burada sokaklarında yürüyeceğiz. Burada şu an bir 2 saat vaktimiz var. Boş.
Aynen.
Şehir hakkındaki düşüncelerimi söylüyorum. Şimdi güzel şehir, beğendik, tatlı.
Güzel şey.
Özellikle köprü kısmını daha çok beğendim. Yani orayı da görünce şehri artı 2-3 puan eklendi.
Evet.
Yani tabii ki eksileri çok var. Buradaki insanlar bence genel olarak garip. Hamburg kadar değil ama yani garip insanlar var. Rahatsız ediciler bence. Yani o yüzden Almanya'yı hala sevmiyorum.
<laughs> Almanlar bulacak seni reis.
<laughs> Sen hayır, Almanlarla alakalı bir sorunum yok. Almanya'yı sevmiyorum.
Ich bin hier.
Sen ne diyorsun?
Güzeldi. Bir daha gelmem. O mesela yaşanılacak bir şehir bence.
Değil mi? Evet. Ama ben Köln'e bir daha gelebilirim. Sevdim Köln'ü. Ama yaşanılacak şey işte biraz insanlar bence sıkıntılı yani. Buradakiler alıştığı için mi? Bilmiyorum ya. Ben insanları çok sevemedim açıkçası. Garipler yani.
Güzeldi gene ya. Gene Türkiye'deki şehirlere karşı falan sevdim ben.
Fikirlerimiz şey burada ayrılıyor Kaan'la. O diyor ki Türkiye'de de böyle. Ben diyorum ki hayır böyle değil. O yüzden O benden daha çok sevdi sanırım.
Ya hani
Yaşanılacak bence çok.
evet yani senden daha çok sevdim ama yani şey çok büyük bir fark yok arasında. <laughs> O kadar da çok şey değil.
Tamam. Evet yani burası bizim Amsterdam, Rotterdam. Bunlar arda arda. Biz Amsterdam, Rotterdam'ı bayağı beğendik.
Ve Belçika'da yaşadık.
<clears throat> Belçika'dan.
<laughs> Yaşıyoruz.
Biz Belçika'da yaşıyoruz.
O yüzden onlara karşı yani kesinlikle iyi değil. Ama yani genel Türkiye ile karşılaştırsam burayı kesinlikle seçerim ben.
Burayı seçersin.
Evet.
Ben Hamburg'u kesinlikle seçmem. Köln'de bir düşünürüm. Ama bilmiyorum ya. <clears throat> Bilmiyorum yani. Burası orta kaldı benim için. Ne çok süper ne şey kötü ama güzel, sevdim, beğendim. Bu üçüncü oldu işte yani. Amsterdam, Rotterdam, Köln, sonra Hamburg. Yarın da Salzburg'a gidiyoruz yani bu gece.
Evet.
O yüzden görüşürüz.
Bye bye.
Burada kapatıyorum. Herkes söylüyor bu arada. Çünkü herkes Türk arkadaşlar bu sokakta. Abim Mihriban söylüyor, ben de söyledim. Önümüzdeki de söyledi, arkamızdaki de söyledi. Herkes Türk. Hiç yabancı hissetmiyorum yani. <laughs> Devasa bir külah var burada.